Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefonunuzun veya önemli bir şeyinizin hangi cebe saklayacağınızı ve nasıl çalınmasını istemiyorsanız nasıl yapmanız gerektiğini size anlatacağım. Mesela telefonunuz cebinize sığıyor ama çalınma ihtimali çok büyük. Siz de şöyle yapacaksınız. Ayaktayken ön cebinize ve tabii ki de arka cepli bir pantolon olsa. Oturduğunuzdan emin olduğunuzda da telefonunuzu arka cebinize koymalısınız. Çünkü ayaktayken ön cebinizi hissedersiniz, otururken pek değil. Otururken arka cebinize koyarsanız hiç kimse alamayacağı için siz de tabii ki de şey yapacağınız için her türlü şey olacak. Ama taşa bir yere oturacaksınız, o başka. Tabii ki de o zaman da cebinize koymanız gerekiyor. Zaten taşa bir yere oturduğunuzda rahat olmadığınız için onu da fark etmiş olacaksınız. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.